Ankara'da bir kozmetik firması ilke imza attı. Başörtülü kadınlar için şampuan üretti. Uzun araştırmalar sonucu hazırlanan şampuan içinde tam 18 bitki türü barındırıyor.
Ankara'da bir firma başörtülü kadınlarla konuştu. Saç ve saç derisi problemlerini araştırdı. Bütün gün kapalı kalan saçların güneş ve oksijenle daha az temas ettiği ve bu durumun özellikle saç derisini etkilediği belirlendi.
Tutam tutama varan bazen çok önemli dökülmeler oluyor. Mantar ve istenmeyen bazı sivilceler, yaralar vesaireler oluşuyor. Egzamalara kadar gidiyor.
Araştırma sonuçları laboratuvara taşındı. Sorunların çözümü için 18 bitki türünü barındıran tamamen doğal bir şampuan geliştirildi.
Saç dökülmelerinin durduğunu, saç köklerindeki o kanamaların, iltihaplanmaların ve mantar tabir ettiğimiz istenmeyen dermatolojik hadiselerin tamamının böyle sanki bıçakla kesilmiş gibi kesildiğini görecekler.
Şampuan içindeki oksijen sayesinde cilt sorunlarını onarıyor. Başörtülü kadınların yanı sıra saçlarına özen gösteren bütün kadınlara tavsiye ediliyor.
Yani avucuna koyacağı bir miktar vardır. O miktardan hiç kesinlikle şaşmasın. Her günde yıkayabilirler, iki günde bir. Yani o kendi alıştıkları periyotu burada kullanabilirler.
Başörtülülere özel şampuan tek değil, farklı saç tiplerine özel çeşitleri de üretildi.